Merhaba, ben Nesrin İçli. Business Channel Türk TV ekranlarına hoş geldiniz. Konuğumuz yaşam koçu, metafizik uzmanı Rüzgar Büyüktankaya. Hoş geldiniz Rüzgar Hanım.
Merhabalar efendim, herkese merhabalar, hoş buldum.
Bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki iletişim uzmanı, metafizik uzmanı, aile ilişkileri uzmanı, yaşam koçluğu üzerinde geniş çalışmaları olan Rüzgar Büyüktankaya olarak ben yıllarca profesyonel anlamda bir yerlere gelmiş bulunuyorum. Konuyla ilgili de tabii insanlara birçok faydamız oldu bugüne kadar. Rüzgar Büyüktankaya, İstanbul'da yaşıyorum tabii. İstanbul'da ve Türkiye'nin her yerinde, yurt dışında da çalışmalarımız oluyor. İki çocuk annesiyim diyeyim. Aile ilişkileriyle ilgili tecrübeleri aynı zamanda hayatın içinde de edinmiş biri olarak kişilere faydalı olmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Neden bu işi seçtiniz acaba?
Şimdi toplumda tabii ki baktığımız zaman birçok sorun yaşayan insan gördüm. Aslında kişilerle iç içe bir yaşam halinde olan bir mesleğim daha var benim, kuaförlük. Kadınların ne kadar hayatta mağdur olduğunu gördüm.
Maalesef.
Kadınları incelerken de iki erkek çocuğu annesi olmam dolayısıyla erkeklerin mağduriyetinde inceleme ihtiyacı duydum. O yüzden bu mesleği seçtim.
Ne kadar güzel. Peki işinizin zor yanları ve keyifli yanları nelerdir?
İşimin tabii ki zor yanları da var. Kolay veya bana keyif veren yanları da var. Keyif veren yanları insanları oldukları o çıkmazlardan çıkarabilmek. Onları o boşluklardan, o düştükleri çukurlardan, o kuyulardan hayata tekrar döndürüp yeniden bağlamak aslında çok büyük keyif veren yanı mesleğimin.
Ne kadar güzel.
Tabii ki olumsuz yanları da oluyor, olmuyor değil. Metafizikle ilgili yaşıyoruz. İnsanlar genelde metafizik anlamda baktığımız zaman olaya inanmıyorlar. Aslında metafizik ve yaşam koçluğu, aile ilişkisi dediğimiz zaman, iletişim uzmanlığı dediğimiz zaman hepsi iç içe bağdaşıyor.
Evet.
Yani bir psikologla yaşam koçu evet aynı görevi görmüyor ama birbirine çok benziyor.
Çok benziyor. Evet.
Tabii psikologlarımız bize kızıyorlar. Yaşam koçlarını da çok fazla toplumda istemiyorlar tabii ki. Onlar sanki hani meslekleri ellerinden alınmış gibi evet görüyorlar ama iyi bir yaşam koçu, tecrübeli bir yaşam koçu, emin olun bir insan bir boşluğa düştüğü zaman antidepresanlara kadar gitmeden, bir psikiyatriye ulaşmadan, oralara kadar gitmeden yolun yarısından kendini kurtarır.
Rakip gibi görüyorlar.
Evet. Peki sizin en güçlü yönleriniz nelerdir?
En güçlü yönüm tabii ki ilk önce Kova burcu olmam. İdealist bir yapıya sahibim. Amacım, hedefim neyse oraya ulaşmayı ve başarmayı çok seviyorum ve zorluklarla uğraşmayı çok seviyorum.
Evet. Sonuç odaklısınız. Sonucu. Ne güzel.
<laughs> Kesinlikle sonuç odaklıyım.
Çok güzel. Ne güzel.
Sonuca ulaşmak, o sonuçtan meyveleri toplamak, o sonuçtan insanları mutluluğunu yaşayabilmek, sonuçta görebilmek bana büyük keyif veriyor. Bu büyük bir mutluluk ve topluma da büyük faydası olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet. Peki işinizde karşılaştığınız en büyük problem neydi ve onunla nasıl başa çıktınız?
İşimde tabii ki Türkiye'de çok ünlü bir kişinin, tanınmış bir kişinin eşiydi. Çocuğunu göremiyordu. Ayrılık aşaması yaşadılar, ayrıldılar, boşandılar. Çocuğunu göremiyordu. Karşı taraf tarafından çocuğu gösterilmiyordu. Bir zoraki boşanma gibi bir şey oldu.
Evet, çekişmeli boşanma herhalde, problemli.
Evet, sıkıntılı. Bayağı bir sıkıntılıydı.
Evet.
Birisi vasıtasıyla bana geldi. Tabii metafizik olaylar ve ritüeller var biliyorsunuz. Bu ritüeller sayesinde de insanlara pozitif anlamda bazı şeyleri bilinçaltına yerleştirip onları bir yerden kurtarıp çıkarabiliyorsunuz. Bu olay üzerine ben büyük bir çalışma geliştirdim. Bazı ritüeller yaptım ve o ritüeller sayesinde çocuğunu göremeyen anneye kendi elleriyle çocuğu getirip teslim ettiler, verdiler.
Şahane.
Bu benim hayatımın en büyük başarısıdır. Yani bir anneyi evladına kavuşturmak benim için mucize bir olaydı.
Şahane.
Bunu başardım ve bana büyük keyif vermişti.
Sizce, evet. Sizce başarı nedir?
Başarı tabii ki insanın zirvede olmasıdır. Yani başarı şu anki andır, burada oluşumdur. Başarı kişilerin beni tanıyıp ve benimle alakalı güzel şeyler, iyi şeyler ve başarılı olduğumu ispat eden konuşmalar yapmasıdır. Bana göre başarı hayatın en büyük zirvesidir.
Ne güzel. Peki sizi en çok neler motive eder?
Beni en çok insanların, çevremdeki insanların pozitif enerji yayması. Yani ben birisine baktığım zaman mesela şu an sizden aldığım bu pozitif enerji bana burada keyif veriyor ve ben gerçekten de çok mutluyum şu anda.
Karşılıklı.
Neden? Hem Seyhan Hanım'ın kanalında olmaktan, sevgili Seyhan Soylu'nun kanalında burada gelip konuk olmaktan hem de sizin gibi güzel bir sunucuyla karşılıklı pozitif enerjiyi hissetmek ve beni rahat konuşmama müsaade eden bu enerjinizin burada oluşu beni gerçekten mutlu ediyor. Çok teşekkür ediyorum.
Karşılıklı aynı şekilde benim için de. Peki işinizde hedeflediğiniz konum nedir acaba?
Şimdi işimde hedeflediğim konu aslında sosyal bir hedefim var, amacım var benim. Mesela Aile Sosyal İlişkileri Bakanlığı'yla da alakalı. Onların da aslında bu çalışmaları yapmaları gerektiğini düşünüyorum. Aslında hedefim orası.
İnsanlara faydalı olabilmek, gün geçtikçe günümüzde pandeminin de gelişiyle, Covid-19'un gelişiyle birlikte insanların bozulan psikolojisine destek olacak ve pedofili hastalarıyla mücadele, psikolojik rahatsızlıkları olan insanlarla mücadele ve bununla alakalı Aile Sosyal İşleri Bakanlığı'nın her yere, her bölgeye, her mahalleye belki bir yaşam koçu yerleştirmesi, psikoloğun yanında okullarımıza bir yaşam koçu yerleştirmesi ve mahallelerimizde bölge bölge, köy, kent, şehir, aklınıza ilçe neresi gelirse, kaza neresi gelirse oralarda mutlaka tarama yapılması.
Evet.
İnsan psikolojisini ufak yaştan, küçük yaştan biz eğer elimize alabilirsek, onları bir çocuğun psikolojisiyle ilgilenebilirsek eğer, bir devlet olarak, hükümet olarak biz bunu başarabilirsek eğer, ileride sağlıksız durumların ortaya çıkmasını önlemiş olacağız.
Çok önemli.
O yüzden de Aile Sosyal İşleri Bakanlığı'na bir proje hazırladım. Bu projeyi inşallah yakın bir zamanda sunacağım. Toplumu psikolojik durumdan ve şu an Türkiye'nin %70'i, belki %75'i antidepresanlarla yaşıyor.
Maalesef. Evet.
Biz buraya gitmesini önlemek için bunu yapmamız gerekiyor.
Çok güzel.
İnsan psikolojisini baştan ele almak, onlara yol arkadaşlığı yapmak, koçluk olarak insanlara moral vermek, onlara yol arkadaşlığı yapıp yürüdükleri yolda eşlik etmek bu insanları daha sağlıklı yaşama itecek.
Evet. Evet.
Çünkü ekonomik zorluklarımız var, sosyal etkiler var, aile içinde etkilerimiz var, gelin kayınvalide etkileri var, bir arada yaşama kaygıları var.
O konuya değinebilir miyiz?
<laughs> Bu yüzden
Televizyon programlarında da bahsediliyor bu gelin kayınvalide anlaşmazlıkları neden kaynaklanıyor sizce?
şimdi gelin kayınvalide ilişkileri tabii ki yüzyıllardır var olan, süre gelen bir şey aslında. Şimdi tabii ki gelinler kayınvalidelerden bunun intikamını almaya çalışıyorlar ama toplum olarak bizler birbirimizden çok koptuk. Yani bir anne, bir baba şeyine baktığımız zaman, modeline baktığımız zaman ortadan sanki artık saygı da kalkmış oldu.
Maalesef.
Saygının kalkmasıyla beraber yani biz anneyi babayı saymayışla, anneyi babayı dışlamakla veya işte tek başına bir yaşam seçmekle biz bu ilişkiyi kopartmış olduk. Yani normalde baktığımız zaman biz çekirdek aileye adım attığımızda, yani bir anne baba figürü ve yanında bir çocuğu düşündüğümüz zaman aslında biz bir müessese olarak daha önceden zaten büyük bir aileydik.
Evet.
Yani çekirdek aileden önce bizim akrabalarımız vardı. Annemiz, babamız, kardeşimiz, halamız, teyzemiz gibi.
Evet.
Demek ki biz büyük bir şirkettik. Bu ufak bir müesseseyi de bu şirketin yanına ekledik aslında çekirdek aileyi. Ama çekirdek aile bu şirketten kopmak istediği zaman hiçbir olumlu cevap alamıyoruz. Yani anne, kayınvalide istenmiyor. Mesela ben bazı yarışma programlarına sırf bu yüzden gittim. Gelin kayınvalide ilişkilerinin Aslında iç yüzünü gösterebilmek için, yani beklentiler var. Şimdi bir kayınvalide tabii ki doğal olarak gelininden bazı şeyler bekliyor. Ama gelin de kayınvalideyi diskalifiye edip tamamıyla bütün kumandayı eline almak istiyor. Ama şimdi şöyle düşünürsek eğer, bu çocuğu doğuran bir anne var.
Evet.
Bu anne de tabii ki yıllarca çocuğuna hükmetmiş, yetiştirmiş, büyütmüş, onun için bir şeyler yapmış, birçok fedakarlıklar ve özveride bulunmuş kişi olarak düşündüğümüz zaman gelinlerden ben şunu istiyorum: bir empati.
Evet.
Yani empati yapmazsak eğer birbirimizi anlayamayız. Mutlaka empati şart. Gelin kayınvalide ilişkileri tamamıyla kumanda bende kalsın meselesi.
Doğru.
<laughs> Durum bu.
Bir de metafizik konusu hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki metafizik parapsikolojiyi de içeriyor. İnsanların tabii ki ruhsal yönüyle ilgilenen bir bilim alanı. Şu anda zaten tüm dünyada kabul edilmiş durumda metafizik. Önceden kabul edilmiyordu ama evrenin enerjisini düşünürsek eğer, bir de insanların kendi enerjisini düşünürsek, hepimizin bir enerjisi var değil mi? Akşam olduğu zaman yatıyoruz ve şarj oluyoruz, uykumuzu alıyoruz, dinleniyoruz, ruhumuz dinleniyor falan. Bazılarında hiç dinlenemiyor tabii ki, beyin uyumuyor çünkü. Demek ki bir enerji kitlesinin içinde yaşıyoruz ve bizler de bir enerjiyiz ve evrende farklı enerjiler de var ve bu farklı enerji çarpmalarına rast geliyoruz. Yani mesela işte diyorlar ya, ruhsal olarak bazı sıkıntılar yaşıyorum falan, işte bir enerji üstümde var, motivasyonum düştü, işte nazar dediğimiz olay falan, hani göz nazarı dediğimiz veya insanlara işte uzaktan uzağa hani telepati yöntemiyle insanlara zarar vermek veya ona iyi ışınlar göndermek gibi düşündüğümüz zaman metafizik aslında psikolojinin bir alanı, bir yanı. Yani alternatif tıp diye bakabiliriz aslında metafizik olması gereken ve kabul edilmesi gereken bir durum. Çünkü yıllardır, 30 senedir metafizik anlamda birçok insanı iyileştirdi.
Evet.
Yani
Eskiden beri kullanılıyordu bu yöntem.
tabii ki çok önceden de vardı aslında ama insanlar buna sihir
Gözüyle baktılar, öyle bir algıladılar.
gözüyle baktı. Evet, bu şekilde algılandığımız için pek kabul edilemedi ama son yıllarda tabii ki artık baktılar iyileştiren bir yönü var bu alanın, bu dalın.
Önemini kazandı.
O yüzden şu anda hakikaten kabul edildi ve bununla ilgili merkezlerde açılıyor.
Çok güzel. İzleyicilerimiz size direkt olarak ulaşmak isteyebilirler. İletişim bilginizi iletmek ister misiniz?
Tabii ki Instagram adresimi vereyim ben. İletişim uzmanı Rüzgar Büyüktankaya olarak geçiyor. Aile ilişkileri uzmanı Rüzgar Büyüktankaya. Facebook'ta da aynı şekilde, YouTube'um da aynı şekilde. YouTube Lacivert Medya TV olarak geçiyor. Böyle bir isim koydum tabii ki farklılık oluşsun diye.
Güzel.
Oralardan bana ulaşabilirler.
Çok güzel. Rüzgar Hanım, sizinle sohbet etmek çok zevkliydi.
Fakat programımızın sonuna geldik. Katılımınız ve güzel paylaşımlarınız için çok teşekkür ederiz.
Efendim ben çok teşekkür ediyorum. Seyhan Hanım'a da buradan kocaman öpücükler gönderiyorum. Sağ olsun, var olsun.
Selamlar, sevgiler diyoruz. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Değerli izleyiciler, tekrar